Bundan yüz beş gün evvel altı yüz bin işçiyi ilgilendiren kamu sözleşmeleri görüşmelerle ilgili işte Ramazan Bey'in başkanlığındaki bir heyet, bir de bizim öbür arkadaşlarımızla beraber Hak İş'in bulunduğu bir heyet teklifi TÜHİS'e, Çalışma Bakanlığı'na tek teslim ettiler. İşte aradan yüz beş gün geçti. İşte bugün saat üç, üç buçuk civarında Sayın Bakan dün haber verdi. Bugün Kamu Koordinasyon Kurulu gitti. Teklifi verdiler. İşte hepinizin malumu ilk altı ay on altı, sekiz, yedi, beş. Bu rakam ne bizim, ne toplumun, ne işçilerin beklentisine karşılayacak bir rakam olmadığını Ramazan Bey kapının önünde ifade etti. İşte ben de buradan yani bu rakamının kabul edilecek bir tarafı olmadığını, işçilerin ekonomik sıkıntısının had safhada olduğunu, dayanma gücünde kalmadığını, bundan yedi aydır zordayız, geçinemiyoruz diye Türkiye'nin her yerinde en sonunda işte Ekim ayında Ankara'da yüz elli bin arkadaşımızla kamuoyuna, ülkeyi yönetenlere bunu anlattık. Ama şu ana kadar bu verdikleri tekliften bir şey anlamadıkları anlaşılıyor. Değerli arkadaşlar, Salı günü Kamu Koordinasyon Kurulu Çalışma Bakanı'ndan randevu istedik. Zannediyorum Salı günü Çalışma Bakanı'nda olacağız. Bu teklifinin kabul edilir bir tarafı olmadığını, bütün sendikalarımız, Kamu Koordinasyon Kurulu orada olacak. İşte zannediyorum bir yarım saat içinde randevu saati belli olur. Salı günü orada olacağız. Çarşamba günü de Türkiye'deki bütün ünvanlı yöneticiler, sendikalar Ankara'da olacak. Ankara'da olacak. Onlarla beraber de genel başkanlar, genel merkez yöneticileri, şube başkanları, temsilciler, üyeler, Türk-İş'in bütün kurulları aşağı yukarı işte bir üç dört bin civarında arkadaşımız oluyor. Maliye Bakanlığı'nda olacağız çarşamba günde. O da zannediyorum yarım civarında olacağız. Öyle planlıyoruz. Yani önümüzdeki haftaki planımız, programımız bu. Hemen akabinde sendikalarımız illerden gelen, Türkiye'nin bütün bölgelerinden gelen sendikacılar illerine dönecekler. Ondan sonra bizim bu sözleşme görüşmelerinde bu ücretin kabul edilir olmadığı, müzakere edilip olmadığı kamuoyuna, işçilere, tezgah başında, alanda, her yerde o programı da öbür hafta başında sendikalarımız size anlatırlar. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Akabinde Haziran ayının sonunda sendikalar bir bölümü tarafsız arabulucu bitiyor. Müzakere bitti. Grev kararı almak mecburiyetindeler. Yani bu da zannediyorum Haziran'ın yirmi beşini buluyor. Yani bu grev kararı almak mecburiyetinde. Bu grev kararını sendikalarımız Haziran'ın yirmi beşi yahut Haziran'ın sonunda almak durumundalar. Yoksa yetki düşüyor. Yani bu grev kararı alacaksın ama uygulama da kırk beş gün içerisinde uygulamayı yapmanız gerekiyor. Kanun bu. Onun için bu süreçte yani bizi bu yaz daha sıcak bir yaz, daha sıkıntılı bir yaz, hem bizim için, hem üyelerimiz için, hem ülkeyi yöneticiler için sıkıntılı bir yaz bekliyor. Yani kimsenin arzusu yok, miting yapalım, grev yapalım. Yani öyle zordayız ki ortalama on beş senelik bir işçi şu anda teknik eleman savunma sanayinde, iletişimde, ulaştırmada, karayollarında, ülkenin her yerinde tek tek sayarsam hepsine haksızlık yapmış olmayayım. Yani aldıkları ücret ortada. Yani bu ücret neredeyse asgari ücretin bir tık üstünde. Yani bunun TÜİK rakamlarıyla örtüşmüyor, pazarla örtüşmüyor, marketle örtüşmüyor. Temin ifade ettiğim gibi inanın işçiler zorda ve geçinemiyor. İlk defa kırk sene sonra kamuda devlet işçi alırken en az yüzde yirmi fire veriyor. İşçiler işe girmiyor. Yani bu her yerde var. Yani işçilerin işe girmemesinin sebebi ücretlerin düşüklüğünde. Çünkü özel sektörde evvelden kamu özel sektörün öncüsüydü Türkiye'de. Şu anda maalesef kamu özel sektörün kat ve kat gerisinde kaldı. Yani bu ücretten bırakın gıdayı ancak kiranı ödersin. Onun için kamu işçisinin talebine bir an evvel müsbet, menfi bir cevap versinler. Yani bizim burada işte miting yapalım, eylem yapalım. Yani öyle bir canımız sıkılıyor falan öyle bir düşüncemiz yok ama gideceğimiz bir yer yok başka. Gideceğimiz yer bunu ülkeyi yönetenlere anlatmak, bunu bakanlara anlatmak, bunu Cumhurbaşkanı'na anlatmak, bunun bütün illerde ve ilçelerde anlatmak mecburiyetindeyiz. Bugün ben burada işte haftaki, önümüzdeki haftaki programı söylüyorum. Öbür haftaki programı arkadaşlarımız tespit edecekler, günlerini, saatlerini söyleyecekler. Grev kararı alınana kadar bu süreç devam edecek. Yani onun için inşallah grev olmadan bizim bu haklı talebimize müsbet bir cevap verirler. Yani işçi de rahat eder, ülke de rahat eder. Durumumuz bundan ibaret. Hepinize teşekkür ediyorum.